Cengiz Bey bize bir kalp kriziyle gelmişti. Biz onun anjiyosunu yapmış, damarına stent koymuştuk. Daha sonra da stabilize olmuş, onu taburcu etmiştik, evine göndermiştik. Gönderdikten yaklaşık 3 hafta sonra ani bir bilinç kaybı, genel durum bozukluğu ve tansiyon şok tablosuyla bize geldi. Biz onun kalbinde, kalp duvarında bir yırtılma ve o yırtılmanın etkisiyle ortaya çıkmış pseudo anevrizma dediğimiz yalancı bir anevrizma düşündük ve onu takip ettik burada. Tekrardan anjiyosunu yaptık. Başka bir yerde bir problem olmadığından emin olduk. Üniversitede MR'ını çektirerek olayı netleştirdik. Doktor Merih Bey onu ilk defa burada çok uzun bir ameliyat sonucunda ameliyat etti ve hayatına kavuşturdu. Açıkçası ben ameliyattan sonra yani bu ameliyata girmiş, harcamış, emek harcamış ama hasta kurtulabilir mi diye çok ciddi endişelerim vardı. Dolayısıyla hastaya geçmiş olsun ve Doktor Merih Bey'i de tebrik ettiğimi ifade etmek isterim.
Merhaba, ben Mısra Hemşire. Muğla Yücelen Hastanesi Kalp Merkezi'nde çalışıyorum. Hastamız Cengiz Atat operasyon sonrası kontrole geldi ve süreç hakkında sizlere bilgi verecek.
Şahin Bey tarafından anjiyo yapıldım. Anjiyodan sonra tekrar şikayetim devam ettiği için Şahin Bey radyoaktifli tomografi çektirdi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Uzun bir süreçten sonra, uzun bir uğraştan sonra sağ olsun onun sayesinde gün aldık. Orada tomografi çekildik ve hastalığın çok ileri derecede olduğu, kalpte yırtıklar oluştuğu, ameliyatın Merih Bey tarafından yapılacağı söylendi. Daha sonra Merih Bey devraldı. Sağ olsun o da Muğla bölgesinde ilk defa bu ameliyatı gerçekleştirdiler. Ve başarıyla ameliyattan çıktık. 10 saati geçkin bir ameliyat sürmüş. Ben hatırlamıyorum ama eşim ve damadım söylüyor, doktor bey söylüyor. Şu anda gayet iyiyim. Onların sayesinde tekrar hayata tutundum. Çalışanların sayesinde tekrar hayata tutundum. Onlara gerçekten Şahin Bey, Merih Bey ve yoğun bakım çalışanlar olmak üzere herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden.